Düşman kapımızda. Seferberlik var. Dinini, bayrağını, vatanını seven cepheye koşsun.
Dur yolcu!
Bilmeden gelip bastığın bu toprak,
Bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, İstiklal uğrunda, namus yolunda
Can veren Mehmed'in yattığı yerdir.
Bu tümsek
koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele,
Mehmed'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir.
Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin, yaptığı bu tümsek amansız çetin.
Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.